Değerli Reva Akademisi izleyicileri, yeni bir mevzu, mevzu hukuk programı ile daha karşınızdayız. Bugün inşallah sizlerle E Y T düzenlemesiyle ilgili konuşacağız. Konuğumuz kim? M. Koç Hukuk Ofisi'nden Mustafa Koç. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Bey, teşekkür ediyorum.
Ee, öncelikle kıymetli vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz.
Ee, malumunuz olduğu gibi e, gündemimizde yoğun bir şekilde teşkil eden bir e, konu.
Doğru.
E, hükümet tarafından müjde geldi. Henüz kanunlaşma olmadı. Şimdi seyircilerimize bunun kanuni boyutunu sizlere, e, aklını sizlerden almaya çalışacağız inşallah. Hemen programa başlarsak öncelikle e, şunu söyleyelim. Kimler E Y T'li? Kısaca bundan bir bahsedip sonra sorularla devam edelim. Buyurun Mustafa Bey.
Kimler E Y T'li sorusunun cevabı şu. sıfır sekiz sıfır dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce bir gün bile sigortalılık başlangıcı olanlar bu E Y T kapsamına giriyorlar.
Evet.
İster S S K'lı olsun, ister Bağkurlu olsun, ister emekli sandığından fark etmiyor. Hangi kurumdan olursa olsun başlangıç yapmış olanlar bu kanundan yararlanabilecekler. Şimdi emeklilikte genelde üç tane şart var. Birincisi sigortalılık başlangıcı. Burada da hanımlar için ilk sigortalılık gününden itibaren yirmi yıl, erkeklerde yirmi beş yıl. İkinci olarak da belli bir prim günün sayısını doldurması gerekiyor. Son olarak da yaş şartı vardı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıyla bu yaş şartının kaldırıldığı ifade edildi ama kanun daha henüz çıkmadığı için detaylarını bilemiyoruz şu anda.
Evet. Ee, peki şöyle söyleyeyim, hani bahsettiğiniz ister Bağkur olsun ister emekli sandığı olsun dediniz.
Hı.
Burada aklıma şu geliyor. Mesela kendisi bir müddet emekli sandığından memur olarak çalışmış. Daha sonra kendi şirketini açmış. Bağkur olarak bir prim yatırmış.
Hı hı.
Daha sonra e, o yani ne bileyim şirketi battı diyelim. Gitmiş bir S S K'ya, bir birisinin yanında çalışmaya başlamış. Üç farklı şey. Şimdi bildiğim kadarıyla e, bu emeklilik şartlarında mesela Bağkur'daki prim şartıyla şeydeki prim şartı farklı. Bunları nasıl dengeliyor?
Orada da devlet son yedi yıldaki ağırlıklı kurumuna bakıyor.
Hı hı.
En son yedi yıldaki hangi kurumdan ağırlıklı olarak prim yatırılmışsa sizi o kurumun şartlarında emekli ediyor.
E, o zaman S S K ise S S K olarak gidiyor.
Tabii Bağkur'sa Bağkur. Ama işte burada da dikkat etmek lazım. Bazen şu olabiliyor. E, diyelim ki Bağkurlusunuz. Bağkurlu şartlarından emekli olabileceksiniz. Ha, az bir çalışmayla tekrar S S K şartlarında emekli olma imkanınız olabilir. İşte bu tür durumlarda da e, bir hesabınızı yapıp bir e, uzman e, bir kişiden, ya, bu avukat olabilir veyahut da sosyal güvenlik uzmanı olabilir, yardım almakta fayda var. Kurumunuzu değiştirirsiniz, en azından Bağkur yerine S S K'dan emekli olabilirsiniz. Çünkü Bağkur'un emeklilik şartları Tamam, yaş kaldırıldı ama dokuz bin gibi, gibi prim isteniyor mesela. Oradan kurtulabiliyorsunuz.
Ben de ben o sebeple sordum.
Hı?
Yani hani normalde S S K'lılarda beş bin ama Bağkur'da dokuz bin.
E, tabii ki mesela erkekler için dokuz bin gün doldurmanız gerekiyor ama öbür türlü S S K'ya geçiş yaparsanız daha erken tamamlayabilirsiniz.
Evet. Ee, şimdi e, şimdi yaş meselesi kalktı.
Hı?
Yani kalkıyor bu kanunla. Ee, primleri de normal belirtilen primi doldurmuş. Ee, özür dilerim, yani yılı doldurmuş.
Hı?
yirmi beş sene çalışma şeyi var. Bu
yirmi beş sene çalışma derken ilk sigortalılığının üzerinden yirmi beş yıl geçme şartı. Yani yirmi beş yıl bilfiil çalışma değil.
anladım. Yani yirmi beş sene önce bir şekilde sigorta kaydının yapılması lazım.
Evet, doğru. Hı?
Bunu da yapıldı fakat prim günlerinde eksiklik var.
Hı?
Yani o beş bini doldurmuyor. dört bin beş yüz, dört bin sekiz yüz, dört bin kalmış ki e, etrafımda ben hani aslında buna ihtimal vermiyordum ama herkes bizim gibi düzenli sürekli bir çalışma hayatı olmadığı için bayağı eksiği olanlar insanlar varmış.
Hı? Hı? Hı?
Bunlar hani nasıl bir yol izlemesi gerekiyor?
Bunlarda ne olabilir? Değişik borçlanma usulleri var. Askerlik borçlanması olabilir, doğum borçlanması olabilir, yurt dışı borçlanması olabilir, mesela avukatların staj borçlanması olabilir gibi. Hangi şartlar kendisine uyuyorsa bu borçlanmalarını gerçekleştirebilirler, eksik günlerini tamamlayabilirler. Ama burada da dikkat edilecek bir husus var. Şu husus, e, ne kadar ihtiyacı varsa o kadarını borçlansınlar. Mesela diyelim ki bir kadın doğum borçlanması yaptığı zaman üç çocuğuna kadar borçlanabiliyor. Eğer iki çocuk borçlanması buna yetiyorsa iki çocuk için borçlanabilir. Veya askerlik borçlanması yaptığında da diyelim ki on sekiz ay askerlik yaptı, beş yüz kırk gün ediyor. Ama iki yüz gün yeterli oluyorsa bu beyefendi, ya, diyelim ki sadece iki yüz günlük borçlanır. Hepsini ödemesine, fazla para ödemesine gerek yok.
O imkan var yani. Yani mesela bir hanımefendi, bir hanımefendinin diyelim üç çocuğu var.
Tabii seçebiliyorsunuz, istediğiniz kadar gün seçebiliyorsunuz. Hı.
Fakat bir buçuk borçlanma yeterli oluyor.
Tabii ki. Hı?
Yani ilkinden bir alıp diğerinin yarısını alıp bu şekilde borçlanma yapabiliyor.
Olur. Tabii yapabiliyor. Yani tamamı zaten isterse beş çocuk olsun, en fazla da üç çocuk borçlanması yapabiliyorsunuz. Daha fazla borçlanma imkanı yok. Fakat hanımlarda da şu sıkıntı var. Genelde ev hanımlarında daha önceki çalışmışlıkları olmadığı için, yani doğumundan önce bir sigortalılık borçlanması yoksa, e, sigortalılık başlangıcı yoksa işte onlarda borçlanma olmuyor. Yani doğum borçlanmasında yapabilmesi için öncelikle doğumdan önce mutlaka bir sigortalılığı, Bağkur, S S K emekli girişi olması gerekiyor. Ondan sonraki günleri borçlanabiliyorlar hanımlar için.
Yani bu şart bu bu.
Bu şart. Kanun olarak bu şart. Ama bununla ilgili bir ileride bir çalışma olursa ona bir şey diyemeyiz.
Peki
Ama şu anki şartlarda mutlaka doğumdan önce bir sigortalılık girişi olması gerekiyor.
ya o zaman anladığım kadarıyla bir doğum borçlanması, bir asker borçlanması. Başka bunun ekstra bir hayır, evet.
Yurt dışı borçlanmaları yapabilir. Doktorların staj borçlanmaları olabilir. Bizim gibi avukatların borçlanmaları olabilir. Siz avukat süresinde ve staj süresinde çalışmıyorsunuz. Onlara borçlanabilirsiniz. Başka ne olabilir? Ee, Tarım Bağkur'undan borçlanma olabilir. Yani değişik imkanları var.
Anladım. Şimdi bu doğumla ilgili şeyi söylediniz. Öncesinde sigorta olması lazımdı dediniz.
Hı?
Şimdi primi geçtik diyelim.
Hı?
Mesela doksan dokuz sekiz Eylül mü dediniz?
Hı?
sekiz Eylül doksan dokuzda değil de iki binin birinci ayında sigortası başlamış.
Hı? Hı?
Fakat öncesinde askerlik var veya doğum var. Bunları kullanarak o sigortayı geriye çekme imkanı var mı?
Şimdi doğum borçlanmasında az önce söylediğim gibi zaten öncesine borçlanma imkanı yok, geri çekemiyor dolayısıyla.
Evet.
Ama askerlik borçlanmasında geri çekme imkanımız var. Fakat vatandaşın yanılgısı şu. Mesela vatandaş ne yapmış? iki binde çalışmış, doksan beşte askerlik yapmış. Ne oluyor? Genelde on sekiz ay askerlik yapmış oluyor. İşte doksan beşte askerlik yaptığı zaman, askerlik borçlanması yaptığı zaman sigortalılık başlangıcı doksan beşe kadar geri gitmiyor. Sadece iki binden diyelim ki iki binin altıncı ayında ilk sigortalılığı varsa on sekiz ay geriye gelir. İşte ne olur? doksan dokuzun başlarına gelir gibi olur. Yani öyle olur.
Yani askerliğin başlangıcını almıyor. Süre ne kadarsa o kadar sadece geri çekiyor.
Evet. Yani diyelim ki baş, mesela üniversite mezunları altı aylık askerlik yapıyordu bizim zamanlarımızda veya sekiz ay. O zaman sadece sekiz ay geriye götürebilirsiniz. Yani yoksa seksende askerlik yaptım, doksanda askerlik yaptım, o günlere kadar geri götürme şansımız yok.
Peki e, şunun bir faydası var mı? Şimdi hani dedik ya kanun çıkmasını bekliyoruz. E, mesela e, açıkçası benim e, primim mesela sekiz bin dört yüz şu anda.
Hı? Hı?
Benim e, askerlik borçlanması yapmamın bana bir faydası var mı?
Yok, yok.
Yani prim maaş, emekli maaşının artmasında, yani daha fazla prim yatırdığım için emekli maaşın...
Çok az bir şey fark eder ama ödediğinize değmiyor. O manada yok diyorum yani.
Ha, anladım. O zaman e, normal primini dolduranların, peki bu e, beş bin, altı bin olanlar için de mi aynı şey geçerli?
Hı? Hepsi için aynı şekilde. Çok yani ödemelerine gerek yok. Yani düşündükleri gibi farklı e, önemli bir miktarda maaşlarında bir artış sağlamıyor.
Burada anladığım kadarıyla emekli maaşının yüksek olmasını etki eden faktör ilk beş sene miydi yatırılan primin?
Yok, önceden son beş senede farklı primler ödeniyordu. Onlar da olabilirdi ama yeni sistemde artık çok fazla bir şey fark etmiyor. Ha, çok yüksek öderseniz olur ama o da değmiyor yani.
Ya şöyle söyleyeyim, hani bizim bizim bir arkadaşım beraber işe başladık, iş hayatına beraber atıldık. Hemen hemen aynı sürelerde çalıştık, aynı sürelerde askere gittik. Şimdi bu S S K'nın sitesinden sorguladığımız zaman ne kadar emekli maaşı alırız diye, onunla benim aramda bin beş yüz lira falan fark var.
Ama yıllardır yüksek ödüyordur, onun içindir. Yani son birkaç senedir ödediği için değil.
İşte onu hani o ilk ilk ya ilk yıllarda çok ödediği için değil mi?
E tabii genel olarak tabii.
Katsayısı, anladım.
Hı?
Ee, peki doğum borçlanmasının şartları nedir? Hani özellikle hanımefendiler için bunu e, en azından burada onlara anlatmış oluruz. İşte kaç, en, en fazla kaç bir çocuk borçlanması yapılabiliyor? Bunlarla ilgili bir bilgi alabilir miyiz?
Az önce de ifade ettim. Doğum borçlanmalarında en fazla üç çocuk için borçlanma yapabiliyoruz.
E, bu da az bir miktar değil, yani iki bin günü geçiyor. Diyelim ki doksan dokuz öncesi bir hanımefendinin e, bir gün bile çalışmışlığı olsa, hiçbir şey olmasa bile doğum borçlanmaları iki bin gün, iki bin yüz altmış gün olması lazım. Ödersiniz. Kalan günlerde en azından diyelim ki altı, bir günü bile olsa bile altı yıllık doğum borçlanması yaptın. Geriye kalıyor dört sene. dört sene çalışırsın. Gene emekli olabilirsin. Böyle imkanlar da var.
Evet.
Yani hepsini illaki borçlanarak kapatacağız değil ama e, dört yılda çok fazla bir zaman değil. Onu da tamamlayabilirsin.
Tamam.
Sıkıntı yok yani.
Evet. Şimdi e, bu staj meselesi de bu konuda çok e, ehemmiyet taşıyor anladığım kadarıyla.
Hı? Hı?
Şimdi hani staj başlangıç, sigortalık başlangıcı sayılıyor mu, staj sürenin borçlanma imkanı var mı gibi bir soru soracağım ama şunu e, merak ediyorum. Bir de burada e, anladığım kadarıyla insanların yanıldıkları şöyle bir şey var. Mesela e, benim e, on sekiz yaşını doldurmadan önceki primleri, şey primleri sayıyor fakat yılı ona dahil etmiyor. Böyle bir şey durumu da var.
Hı?
Böyle bir kimse, hani bilmiyorum bunun detayını anlatırsam, böyle bir kimsenin o doksan sekiz yani on sekiz yaşını önce doldurmadan öncekileri böyle staja dahil etme şeyi var mı? Yoksa bizzat staj mı şey olması gerekiyor?
Staj apayrı bir olay. Öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Stajda şöyle oluyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda primlerin iki tane ayağı var. Birincisi sağlık ayağı, ikincisi emeklilik ayağı. Staj sürelerinde mesela öğrenciler, meslek liselerinde özellikle öğrenciler okula gidip gelirken başlarına bir şey gelmesin veyahut da atölyelerde çalışırken başlarına bir şey gelirse devletin sağlık imkanlarından yararlansın diye sadece sağlık primleri ödendi.
Evet.
Bunlarla ilgili bir S S K'dan numara da açıldı doğru ama bunların emeklilik primleri ödenmedi. Dolayısıyla da her ne kadar bunların e, e, S S K numaraları olmuş olsa bile bunların içi boş olmuş oluyor. Başlangıç olarak kabul edilmiyor. Ne zaman gerçekten fiili olarak çalışmaya başlarsalar o zaman o çalışmaları başlangıcı, hatta bazılarının E-Devleti'nde de gözükür. İşte S S K numarası yetmiştir atıyorum ama çalışmaya başlangıcı yetmiş dörttür, seksendir neyse onu baz olarak kabul ediyoruz. Diğer konuyla da alakalı diğerleri de eğer şartlar on sekiz yaşından itibaren günleri dolmuşsa onlar da emekli olabilecekler. Orada da bir sıkıntı yok yani.
Ee, peki şimdi e, herhalde bu, bu yani önümüzdeki hafta veya öbür hafta meclisten geçmesi bekleniyor bu kanunun.
Hı. Hı.
Buradaki bu kanuni süreç nasıl olacak? İlla S G K bürolarına gitmemiz gerekiyor mu? E-Devlet üzerinden bunu halledebilecek miyiz? Yani e, şimdi bir burada şunlar var. Çalışmayı tamamen bitirip ne bileyim hani emeklilik hayatına geçecek olanlar var az da olsa.
Hı.
Veyahut da çalışmaya devam edecek olanlar da var. Yani hem emekli olup hem çalışmaya devam edecek olanlar var. Bir de üçüncü bir şey, emekli olmayacaklar var.
Hı.
Bunların da hakkı baki kalacak mı diye sorayım. Buyurun sizden cevabı alalım.
Şimdi bir defa çalışmaya devam edecekseler onlar da zaten değişen bir şey yok. Onlar ne zaman isterse istedikleri zaman hakları baki ayrılabiliyorlar.
Evet.
Diğerleri de eğer çalışmayı kesintiye uğratacaklarsa, yani Ben çalışmak istemiyorum, tamam bırakıyorum. Veyahut da az önce söylediğiniz gibi emekli olacağım ama çalışmaya devam edeceğim de olabilir. Ama burada bir defa emekli maaşı müracaatı yapabilmemiz için çalışanlar için söylüyorum, mutlaka işten ayrılmaları gerekiyor. Yani sistemimiz işten ayrılmadan emekli maaşı için müracaat etmeye imkan tanımıyor. Ama burada da özellikle istifa edip de işten ayrılacaklar için bir kıdem tazminatı sorunu var. Onu da işten ayrılmadan önce, istifa etmeden önce emekli maaşına müracaat etmek için mutlaka bir işyerlerle gitsinler, görüşsünler, anlaşsınlar. Gerekirse bu işi anlayan bir uzman mali müşavirden de yardım almalarında fayda var ki sonradan mağdur olmasınlar diye.
Kanun çıktı.
Hı.
Misal önümüzdeki hafta E-Devlet'ten müracaat edecekler.
E-Devlet'ten müracaat edebiliyorlar, onu söyleyeyim. Yani kendileri de müracaat edebiliyor.
Ya buradaki süreç nasıl olacak? Yani biz ilk önce gidip E-Devlet'ten emekli olabileceğimize dair bir yazı, bir şey mi alacağız? Nasıl olacak?
Zaten şey, sistemde orada çıkıyor. Görüyorsunuz şartlar oluşmuş. Orada bir sıkıntı yok. Ama burada mühim olan kanunun çıkıp resmi gazetede yayınlanması gerekiyor. Yani şu anda maaş müracaatını yaparsak red cevabı alırız. Şartlarımız, çünkü yaş şartını bekleyenler için söylüyorum. Ama diğer şartlar oluşmuyorsa zaten bütün üç şart, şu andaki yaş şartı da dolmuş olabilir bazılarının. Onlar zaten beklemelerine de gerek yok. Ama sadece yaşı bekleyenler kanunun yayınlanmasını, resmi gazetede yayınlanmasını beklemek durumundalar.
Yani resmi gazete yayınlanacak.
Hı?
Oradan emekli olabilir. Onu gidip şirketiyle konuşacak. O kendi arasında çözüp bir şekilde emekliliği.
O, o şekilde yapmalarında fayda var kesinlikle. Ama bazıları da şu oluyor. Zaten yıllardır ayrılmış, bir şey yapmıyorlar. Bekliyorlar yaş şartının dolmasını. Onlar hemen müracaatını yapabilir kanun çıktıktan sonra.
Peki e, mesela diyelim e, Şubat.
Hı hı.
E, Şubat'ın birinde dilekçeyi verdi.
Hı hı.
Yani emeklilik dilekçesini verdi.
Hı.
Ne zaman emekli aylığı bağlanacak?
Şubat'ın birinde dilekçesini verirse Mart'tan itibaren bağlanır. Onun için eğer kanun diyelim ki bu ayın yirmisinde yayınlanırsa, meclisten geçerse hemen bu ay içerisinde fayda, vermelerinde fayda var. Aksi takdirde bir aylık maaşlarında bir e, eksiklik söz konusu olabilir.
E peki o geriye dönük bir ayı kapatmıyor mu devlet?
Yok, hayır.
Yani ha.
Müracaat tarihinden itibaren.
O zaman yani Ocak ayının içerisinde kanunlaşır kanunlaşılmaz başvurursa Şubat'ı alabilir.
Evet.
Yok Şubat'a kalırsa ancak Mart'ta kalır.
Do- alır. Tabii Mart'tan itibaren başlar, doğru.
Peki bir de şunu sorayım. Hani sizin e, konuyla hani uzman olduğunuzu biliyoruz. Bu konuyla ilgili hani e, davalar aldığınızı da biliyoruz. E, avukata bu konuyla ilgili avukata niye ihtiyaç duymalıyız? Yani avukatların bu konuda yapabileceği şeyler nedir? Bize nasıl bir avantaj sağlar? Bunu da alıp ondan sonra bölümümüzü noktalayalım.
Şimdi yaş şartı kaldırıldı ama bazı insanların çalıştıkları halde gözükmeyen süreleri olabiliyor.
Hmm.
İş yerlerinde işte bir şekilde çalışmışlar ama primleri ödenmemiş, bilmem ne olmuş.
Evet.
Onlarla ilgili bu primlerinin e, e, günlerinin, eksik günlerinin tespiti, hatta yerine göre sigortalılık başlangıcının tespiti ile alakalı davalar açılabiliyor. Bu hususlarda yardımcı oluyoruz ki hem gerekirse sigortalılık süresi öne çekilebiliyor, böyle olabilir. Veyahut da eksik günleri varsa dava yoluyla tamamlanabilir. Diyelim ki beş yıl çalışmış ama gözükmüyor ortada. Ne yapacak? E, borçlanma imkanı da yok. Hani borçlanma imkanı varsa diyelim ki paranız da var, borçlanabiliyorsunuz. İşte askerlik borçlanması yapabilirsiniz.
Evet.
Doğum borçlanması ama bir erkeğin, e, affedersiniz, e, doğum borçlanması yapma imkanı zaten yok. İstese de yok. Dolayısıyla da bunları dava açıp tamamlamalarında fayda var.
Peki e, kapatmadan önce son kez aklıma bir şey, bir şahsi bir arkadaşımın bir sorusu vardı.
Tamam.
Bu konuyla ilgili program yapacağımızı şey yapayım. Şimdi şöyle, kendisinin sigorta başlangıcı iki bin dört.
Hı.
E, fakat elinde çalıştığı şirketin kendisine başarı belgesi diye bir belge vermiş doksan yedi yılında.
Hı. Hı.
Şimdi bu başarı belgesi diyor, ıslak imzalı başarı belgesi. Bu diyor benim doksan yedi yılında orada çalıştığımı belgeler mi diyor. Hatta şöyle bir şey var, hani e, o çalıştığı iş yerinde yaptığı şeyden dolayı müşterisine dekont kesmiş. Dekontta da kendi şeyi var, ismi imzası var.
Hı hı.
Yani bu iki belge benim diyor e, o yılda çalıştığımı diyor ispatlatır mı? Yani dava açsam bunu kazanabilir miyim diye soruyor.
Bu kardeşimiz hep aynı iş yerinde mi çalışmaya devam ediyor?
Evet. Aynı işten ama tabii şöyle arada şey olmuş, şey gibi düşünün, iştirakler var diyelim.
Hı.
Bir aynı çatı altında ama farklı iştirakler var.
Yani onlardaki aradaki illiyet rabıtası diyoruz biz hukuk olarak. Onları ispat ederse, devamında ispat ederse bu arkadaşımız tutturabilir diye düşünüyorum. Yargıtay'ın en son kararları da bu şekilde.
Ya o çalışma sertifikası, yani çalışma başarı belgesi kullanılabilir diyorsun.
Ama tabii şahitlerle falan da ispat etmesi lazım. Yani tek başına başarı belgesi olmayabilir.
Anladım.
Yani biraz da o oradaki hakimlerin takdirine kalmış bir şey. Yani yüzde yüz öyle alır, al, olur olmaz, e, başarı başarı bir şey deme şansı olmayabiliyor. Biraz da şansına bağlı tabii.
Şimdi mevzu uzadıkça uzuyor ama bir soru daha var.
Evet, tabii ki.
Onu da e, nakledeyim.
Hı?
Şimdi e, şu anda emekli olan bir arkadaşımız var.
Hı?
elli beş yaşında e, emekli olmuş.
Tamam.
Şimdi diyor normalde ben diyor, tabii tabii maaş alıyor şu anda.
Emekli olmuş derken maaş alıyor mu? Tamam, hı, tamam.
Maaş alıyor.
Çünkü teknik olarak farklı olabiliyor yani.
Yok, yok maaş, maaş almaya başladı.
Hı, ondan. Hı?
Diyor ki ben normalde diyor bu kanun diyor iptal edilmeseydi diyor kırk dört yaşında emekli olacaktım diyor.
Hı?
Fakat diyor onun yerine diyor elli dört yaşında emekli oldum diyor. Aradaki on yılın farkını diyor devlete <laughs> dava açıp alabilir miyim diyor.
Siz, siz soruyu hazırlarken ben anladım da öyle bir şey maalesef geri yönelik bir şey iste, isteme şansı.
<laughs>
Ha, herkes dava açma hakkına sahip, özgür ama bir şey çıkmadı o manada söylüyorum yani.
Mustafa Bey çok teşekkür ederiz bu E Y T ile ilgili konuyu bizlere paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah başka bölümlerde farklı konularda
Biz, biz teşekkür ederiz. Bize de bu imkanı verdiniz.
görüşmek üzere. Sağ olun.
İnşallah efendim. Sağ olun.
Değerli izleyiciler, Reva Akademi ekranlarında Mevzu Hukuk programında E Y T'yi konuştuk. E Y T'nin detaylarını konuştuk. Başka bölümlerde görüşmek üzere.